Proaktif dinlenme aslında zamanınızı, boş zamanınızı da aslında yönetmek. Yani onu da bazı şeylerle doldurmak. Daha doğrusu zamanınızın, harcadığınız zamanın daha kaliteli olmasını sağlamak. Böyle olduğunda aslında, böyle yaptığınızda çok daha fazla mutlu olmaya başlıyorsunuz. Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konum boş zamanlarımızı planlarsak ne olur üzerine olacak. Biraz garip bir konu. Neden boş zamanlarımızı planlayalım diyebilirsiniz. Dolayısıyla da aslında bence önemli bir konu. Neden? Pandemiden çıktık, çıkıyoruz artık. Bitti diyebiliriz. Bitti demeliyiz daha doğrusu. Ama pandemide en çok hangi sorunla karşılaştık dersek hala da karşılaşıyoruz. Tükenmişlik. Çok yorgunuz. İşler bizi aldı çünkü her dakika ulaşılabilir durumdaydık. Dolayısıyla da bunlar bizi çok yormaya başladı. Tükenmişliğin üzerine gitmekle ilgili ne yaparız? Aslında bir şey yapmamak, tam aksine gitmeye çalışıyoruz. Yani o kadar yoğunluktan tamamen aslında hiçbir şey yapmamaya doğru evriltmeye çalışıyoruz kendimizi ama bu ne kadar doğru ya da ne kadar çok işimize yarayacaktır, ne kadar bizim akıl sağlığımız ve vücut sağlığımızı işine yarayacaktır, rahatlatacaktır bizi tartışılır. Dolayısıyla da boş zamanlarımızı planlamak aslında birazcık daha elzem bir hareket olmaya başladı. Baktığımızda pandemide boş zamanımız pek yoktu ya da var olan zamanlarda ayaklarımızı uzatıp yatmak istedik belki de. Ama şimdi şöyle, genel olarak baktığımızda tükenmişlik yaşadığınızda hep bir atıf vardır. İşte biraz dinlen, bir ara ver, bir tatile git, kapıdan çık dolaş vesaire gibi. Bu aslında daha böyle sığ bir yaklaşım olarak kalıyor. Bu pasif dinlenme, yani aslında özellikle bir şeyleri planlamadan yaptığımız şey, işte ben hafta sonu yatacağım. Akşam eve gittiğimde ayaklarımı uzatıp T V izlerim, işte birazcık dinlenmek istiyorum gibi. Bunlar birazcık daha aslında pasif dinlenme, rahatlama gibi olan alışkanlıklar oluyor. Ama bunların aslında bizim hayatımız üzerinde çok ciddi derecede bir etkisi olmuyor. Yani siz, yani mantık olarak istediğimiz şey boş zamanımızda kafamızı boşaltmak ve rahatlamak ya. Ama aslında bu pasif dinlenme dediğim şey ayaklarımızı uzatıp T V'de, e, T V izlemek, şekerleme yapmak, boş yürümek o kadar da efektif olmayabiliyor. Bunun yerine nasıl bir yöntem geliştirilmişler ya da ne olması gerekiyor ile ilgili bir araştırma okumuştum. Bu konuda zaten onun üzerine aslında proaktif dinlenme. Proaktif dinlenme diyeceksin ki ulan zaten tükenmişiz. Bir de gidip üstüne hala bir şeyler mi yapacağız? Evet abi. Yani hala bir şeyler yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla da proaktif dinlenme dediğimiz şey ne? Proaktif dinlenme aslında zamanınızı, boş zamanınızı da aslında yönetmek. Yani onu da bazı şeylerle doldurmak.
Daha doğrusu zamanınızın, harcadığınız zamanın daha kaliteli olmasını sağlamak. Böyle olduğunda aslında böyle yaptığınızda çok daha fazla mutlu olmaya başlıyorsunuz. Araştırmada, yapılan araştırmada okuduğum makalelerde gördüğüm birkaç örnek var. Mesela kış mevsimi geldiğinde, kış mevsiminde kimlerin yaz tatili yaptığını planladığı üzerine bir anlaşma yap-, e, araştırma yapılmış ve araştırmanın çoğunda, araştırmada şu soru sorulmuş, özür dilerim. Tatile gidecek misiniz? Tatil planınızı yaptınız mı? Yapmadınız mı? Yani ya evet ya hayır veriyorsunuz. Aslında çok basit bir yanıt var. Ve evet denen, evet yanıtını, yani tatilini planlayanların yüzde sekiz oranında yapılan araştırma kapsamında daha mutlu oldukları ortaya çıkmış. Yani aslında buradaki hikaye şu. Yazın tatile çıkarız. İki hafta işte bayram tatili var. Temmuz'un sekizinden on beşine on sekizine kadar bir daha tatile gideriz. Bu sizde şöyle bir sorun yaratıyor. O değerli boş zamanda hiçbir şey yapmadığınızda, yapmak istediklerinizde yapmadığınızda bu sefer size bu depresiflik olarak, üzüntü olarak geri dönmeye başlıyor. Dolayısıyla da bu bir sorun. Yani aslında baktığınızda sizin tatille ilgili planınız onları bunları yapıp ve rahatlamaksa bunu öncesinde planlamak sizi daha mutlu edecektir. Son zamana, son dakikaya bıraktığınızda ya koca gün yattım, bu hafta sonunda yatarak geçirdim, o olmadı, bu olmadı demek aslında sizi birazcık daha mutsuz ediyor. Dolayısıyla da daha fazla mutlu olmak için boş zamanlarınızda planlarsanız daha iyi, daha sağlıklı olacaktır sizin için. Ya burada tabii ki tatil, yani bu planın detaylarını kırmak çok mümkün. İşte nereye gideceksin tatile, hangi ayda tatile gideceksin, nereye gideceksin, kaç gün tatil yapacaksına kadar aslında yapılan araştırma sonrasında bunları kırmış. Plan yapmadığında diyelim ki hafta sonunuzu yatarak geçirmek istiyorsunuz. Ama şöyle bir şey yaptınız, işte televizyon izlediniz, şekerleme yaptınız, ayaklarınızı uzattınız ve hiçbir şey yapmama günü olarak geçirdiniz o günü. Hafta sonu geçti. Ama içinizde şöyle bir pişmanlık olmuyor mu? Ya hiçbir şey yapmadım ya. Yani keşke şu iki işi de yapsaydım. Bu ufak şeyleri bile planlamak, bazı şeylerde, bazı yerlerde işinizin, zamanınızın kaliteli olarak planlamak aslında daha fazla sizi tetikleyecektir. Örnek olarak veriyorum. Hafta sonu hiçbir şey yapmamak yerine bir arkadaşınızla çıkıp sohbet edip sağda solda dolaşabilirsiniz. Sosyalleşmek de aslında sizin boş zamanınızı proaktif bir şekilde kullanmanızı ve beyniniz içindeki nöronların daha iyi bir şekilde, daha kaliteli bir şekilde iletişime geçmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla da sosyalleşmek bile bu noktada sizin için önemli unsurlardan birisi. Şimdi ben burada kendi hayatımla ilgili bir örnek vereyim. Ben neler yapıyorum diye. Bu boş zamanları planlamakla ilgili şöyle bir kırılım var. Siz küçükten büyüğe gidelim. Atıyorum gününüzü planlayabilirsiniz. Akşam neler yapacağınızı planlayabilirsiniz. Hafta sonunuzu, haftanızı, ayınızı, yılınızı ve belki beş on yılınlık bir versiyonunuzu planlayabilirsiniz. Yani büyütmek çok kolay. Ama şimdi ben kendim nasıl yapıyorum ve bu planlamak ne gibi bir işe yarıyor? Size şöyle söyleyeyim.
Tükenmişlik yaşamıyor musunuz? Evet abi, hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz yorgunuz. Ama ben şöyle bir örnek vereyim. Benim tükenecek <laughs> kadar bile boş zamanım yok. Dolayısıyla da tükenemiyorum. Güzel bir şey bu bence. Çünkü aslında her şeyim planlı. Ben bunu çok basit bir şekilde Excel, bir tane Excel açtım. Pazartesi, salı yukarıya yazdım. Saatleri yazdım. Ve işte her sabah, haftada dört beş sabah spora gidiyorum. Onun saatleri belli. Eve geliyorum, yemek yiyorum. Ondan sonrasında çalışıyorum. Toplantılarım varsa toplantılarım, düzenli toplantılarım. Podcast kaydım varsa onun günleri ve saatleri belli. Akşam eve geliyorum, ailemle yemek yiyorum. Sonrasında sabah spora gittiğim için akşam bazı yerleri akşam çalışarak harcıyorum dokuz buçuk ona kadar ve ondan sonra da kitap okuyorum. Ve hafta sonu pazar, cuma akşamdan pazar akşam sekize kadar da aileme zaman ayırdım. Bu çok kabaca bir plan. Ama ben bu patern içerisinde çok rahat bir şekilde yaşıyorum. Bu boş zamanlarımı planlamak benim o saat geldiğinde ne yapacağımı tamamen elimine ediyor. Benim okumam gereken kitaplar var. Bu sene kendime hedef koydum. Zaten belli ve o saatte ben onu okuyacağım. iki yüz güne kadar bir spora gitme hedefi koyacağım, koydum. Yapamayacağım muhtemelen ama kasıyorum. Haftada dört gitmeye çalışıyorum, beş gitmeye çalışıyorum. Bunun için mücadele ediyorum. Ama benim sabah, geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyordum. Dedi ki abi helal olsun, iyi gidiyorsun bu kadar spora. Dedim ki burada motivasyon yok. Bu bir iş. Yani benim spora gitmem benim için bir alışkanlık, bir iş. Ben sabah kalktığımda, pazartesi sabah kalktığımda ya bugün de spora gitmeyeyim deme gibi bir lüksüm yok. Çünkü o bir must. Onu gidip tikini atmak zorundayım. O sporu yapmak zorundayım. Eğer böyle bir şey yaptığınızda motive etmenize gerek yok kendinizi. Zaten kendinizi orada buluyorsunuz. Dolayısıyla da boş zamanlarınızı planlamak sizin hayatınızda kendinize koyduğunuz hedefler noktasında sizi çok ciddi yerlere taşıyacaktır, etkileyecektir. Şimdi bu önemli unsurlardan birisi. İşte hafta sonu ne yapacaksın? İşte arkadaşlarınla buluşabilirsin. Gitmek istediğin farklı hedefler vardır. Kendine akşamları belli bir saat ayarlayıp bunu yapabilirsin. Siz böyle yaptığınızda aslında bu tükenmişliği değil, boş zamanınızı kaliteli kullanarak kendinize yatırım yapıyorsunuz. Yani işten çıktınız, trafikten bir yorgun argın eve geldiniz, yattınız, ayaklarınızı uzattınız, Netflix izlediniz, Twitch izlediniz vesaire, neyse artık o. Sabah uyandınız, işe gittiniz. Aynı loop'tasınız ve hiçbir şey olmadı ve sizin mutsuzluk seviyeniz her gün üstüne bir koyarak artıyor. Sizin yapmanız gereken şeyler işte atıyorum yeni bir dil öğrenmek, pazarlama konusunda kendini geliştirmek, Google reklamlarını öğrenmek, video editör olmak, yazılımcı olmak istiyorum. Ben software developer olmak istiyorum. Atıyorum üç D artist olmak istiyorum. Atıyorum bir sürü konu var yani. Ee, Unreal Engine tarafında kendini geliştirmek istiyorsun. Bir sürü bir sürü konu.
Bunu yapmadığınızda, yani her gün aslında mesai çıkışında siz kendi boş zamanınızı planlamayıp abi bugün de çok yorgunum ya deyip her gün aynı şeyi yaparsanız aslında mutlu olacaksınız. Ha arada tabii ki bir mola vermek çok güzel. Arada sırada tabii ki bir mola verin, bir dinlenin. Ama genel olarak boş zamanlarınızı güzel bir şekilde planlarsanız bu size gerçekten çok efektif, verimli olarak ve üstünde mutluluk verici bir unsur olarak karşınıza çıkacaktır. Yani burada şunu bahsetmiyorum. İşte bugün öğlen aram iki saat, iki saatte ben ne yapayım? Yok abi, o kadar da kasmayın. Hani orada illa bir to do listiniz vardır. Yani illa bir şeyler yapmanız gerekiyordur. O değil. Benim demek istediğim şey bir patern koyun. Atıyorum haftada salı geceleri iki saat gitar çalışacağım deyin. Perşembe geceleri bizim orada davul stüdyosu var. Gidip davul çalmayı öğreneceğim. Tiyatro kursuna gideceğim. Tiyatroya gideceğim. Sinemaya gideceğim. Bunları planlamak sizi gerçekten motive edecektir ve mutlu edecektir. O yüzden de aslında bu konu birazcık daha iş konusundan aslında alıp yorumladığım bir konuydu. Boş zamanlarınızı planlarsanız ne olur? Ne olur? Aslında hedeflerinize ulaşırsınız. Varmanız gereken konu bence bu. Çok farklı yerler var gidebileceğiniz. Ama boş zamanlarınızı planlamak size ciddi derecede fayda sağlayacaktır. Ben bunu böyle yapıyorum. Dolayısıyla da sizin de yapmanızı öneririm. Çünkü gerçekten bugüne kadar çok işime yaradı. Anlatacaklarım bu kadar. Aslında bana bıraksanız bu konuyla ilgili saatlerce konuşabilirim. Çünkü çok kişisel bir konu. Ama bunu birazcık daha iş hayatıyla beraber yorumlamak, planlamak gerekecektir. İş hayatınızdan arta kalan zamanları, boş zamanlarınızı nasıl daha iyi bir şekilde yorumlarsanız, nasıl daha iyi şekilde planlarsanız, buna tatil deyin, hafta sonu kaçamakları deyin, yeni bir dil öğrenmek deyin, yazılım dili öğrenmek deyin, oyun oynamak deyin vesaire. Ama planlı programlı olursanız hayatınızı çok daha rahat bir şekilde kontrol edersiniz, edeceğinizi umuyorum. Bugünkü konu biraz kısa ama bence bolca işinize yarayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.